Merhaba arkadaşlar, bugün BİM'e geldim. BİM'e yeni aktüel ürünler gelmiş. Onlara hep beraber bakacağız. Arkadaşlar kanalım daha çok yeni. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim. Beşli banyo setleri gelmiş. üç yüz kırk dokuz liraya. Şöyle sıvı sabunlu, e, fırçalı seti de şu şekilde. Şöyle yırtılmış şekilde. üç yüz kırk dokuz lira. Arzum Okuk, e, Türk kahve makinesi bin iki yüz doksan lira. Rengi şöyle siyah. İçi de böyle. Yandan görünüşü de böyle. Sol elimle koyamadım. Hı, koydum. Philips'in böyle Airfryer geliyor. Premium X X Large. Bunun fiyatı dört bin iki yüz doksan lira. Şöyle. Philips'in şöyle dikey süpürgesi geliyor. Şarjlı. Bunun fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan lira. Yuvarlak hasır sepetin fiyatı, bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Boncuklu. İki tarafı da böyle tutma yerleri var. Bambu bıçak bileyicili kesim tahtası. Bunun fiyatı iki yüz yetmiş lira. Şu tarafında da şurada bıçaklarınızı bileyleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ee, santimi de kırk beşe otuz buçuk santim. Boyutu bayağı büyük şöyle. Lav'ın üçlü saklama seti. Bunların fiyatı yüz altmış dokuz lira. Boyutları iki tane bundan. Bir de şu boyutu. Üçlü set olarak satılıyor. Üçlü cam saklama kapları seksen dokuz liraya. Boyutları da bu şekilde. Kapaklı. Cam ayaklı şekerlikler altı yüz elli cc yüz liraya düşmüş. yüz kırk dokuzdan ama boyutunu gösteriyorum şöyle. Bayağı büyük. Kristal modeli.
Bu şekilde üçlü dondurma tatlı kaseleri seksen dokuz lira. Bu şekilde bunlar çok hoş. yüz altmış C C'ymiş. yirmi altı santim bu şekilde Chef's markasının tavası iki yüz kırk dokuz lira. Bu rengi var şöyle. Bir de şöyle rengi var. Gri ile krem. on dört santim sütlükler yüz yetmiş dokuz lira. İki rengi var bu şekilde. on beş bölmeli organizerler elli beş liraya. Boyutları böyle kalınlığı. Bir de beyaz rengi var. elli beş lira bunlar. Çok amaçlı kalem kutu. Bunun fiyatı yüz otuz dokuz lira. Gold. Şöyle fermuarı. Arkası da böyle. İkili peluş banyo seti. Bunun fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Dokusu da çok güzel. Arka tarafı da bu şekilde. Şöyle yirmi dört litre buzluk termos. Bunun fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Yan tarafı da bu şekilde. Büyük salata tabakları yüz on dokuz lira. Şöyle otuz bir santim boyutu. Bir de şöyle papatya desenli bir modeli var. Boyutu böyle bu şekilde otuz bir santim bu da. Kek kalıpları yüz kırk dokuz lira. Bu modeli var. Bir de şöyle turta kek kalıbı var. Kaşıklı müslü kapları iki renk gelmiş. Bunların fiyatı otuz dokuz lira. Bu şekilde kaşığı var. Gri rengi de şöyle. Ahşap tabanlı kek panosu yirmi dört santim. üç yüz yirmi dokuz lira. Üçlü saklama kapları altmış dokuz lira. Şu şekilde boyutları da bir litresi var, iki litresi var, sıfır elli boyutu var. on dört santim mini tencere çelik. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle fiyatı. Cam kapaklı. Bir de on altı santim sağ. Bu da cam kapaklı çelik. Bunun fiyatı da iki yüz doksan dokuz lira. Üçlü set elli dokuzdan kırka düşmüş.
Paşabahçe'nin bu şekilde iki kat, iki bölmeli cam tereyağlı yüz yirmi dokuz lira. Cam kapaklı. İçi de böyle bölmeleri. Kapaksız cam kavanoz yirmi bir lira. Bu boyutu. Bir de şu boyutu var. Onu göstereceğim şimdi size. Bu boyutu da on beş lira. Kapaksız cam kavanoz. En ufak boyutu da bunun fiyatı da on dört lira. Bu da şeysiz, kapaksız. Sert plastik mataralar beş yüz otuz mil, yüz dokuz lira. Yeşili var. Şöyle pembesi var. Bir de beyazlı grilisi var. Mini sos tavaları yüz dokuz lira. İki rengi gelmiş. İki model var. Böyle bir biraz derin modeli var. Şöyle. Bir de bu modelin gri rengi var. Bir de böyle bu boyutu var. Altı düz olarak yüz dokuz lira. Düz olanın bir de gri rengi var. Bunların boyutu on iki santimmiş. Çiçek desenli melamin tepsi. Bunun fiyatı yüz otuz dokuz lira. Üçlü bambu çerezlik. Boyutları bu şekilde. yüz elli dokuz lira. Yeşil cam yağdanlık. Fiyatı kırk beş lira. yedi yüz elli C C. Tepesi de şu şekilde. Lav'ın altılı çay bardağı yüz dokuz lira. Şöyle alt kısmı bayağı enli. Üçlü cam lokumluk seksen dokuz lira. Boyutları böyle. Yani camı da bayağı kalın böyle. otuz santim cam büyük kase yüz seksen dokuz lira. Şöyle. Bayağı ağır, kalın yani. Şu lokumluğun modelinden. Plaj sandalyesi gelmiş. Kırmızıyla mavi. Bu şekilde iki yüz doksan dokuz liraya. Şöyle yandan da göstereyim size. Şu şekilde.
Ön kısmı da böyle. Bunun mavi rengi de var. otuzda elli santim portatif mangal, sehpalı mangal gelmiş. Şöyle resimde yedi yüz doksan beş liraya. Kısa kollu gömlekler dört yüz altmış dokuz liraya.
Gece ne olacak yine? Hayır canım, aynısından var geçen
Şu önünde cebi var.
O da benzer bir yerden.
Silikon yastık yüz on dokuz lira. elliye yetmiş santim. Buhurdanlık yüz kırk dokuz lira. Şöyle buhurdanlık yağı da var yanında. Bu şekilde. Erkek parfüm yüz elli dokuz lira. Masaj başlıklı selülit kremi gelmiş iki yüz doksan dokuz liraya. Şu şekilde ucu. Bir de pembe rengi gelmiş. Şöyle. Bunların, e, yüz yirmi mil. Bir de böyle retinollü masaj başlıklı yüz bakım kremi gelmiş. iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Şu şekilde başlıkları da. Böyle bu retinollü. Bir de şuna bakalım. Bu da hidrolik asitli. Şöyle. Bu da başlığı bu şekilde aynısı. Bir de böyle yüz, e, masaj başlıklı yüz bakım kreminin iki yüz yetmiş dokuzda bir de C vitaminlisi gelmiş. Desenli peçeteler gelmiş. İki çeşidi var şu anlık. yirmili on altı buçuk lira. Bir de şöyle modeli var. Bunlar, e, desenli, şu üstündeki jiletin değil. Bu şekilde. Saç bakım kapsülleri gelmiş. Bunlar altılı. Fiyatı yetmiş beş lira. Bir de böyle besleyici ve dolgunlaştırıcı altılı yetmiş beş lira. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.